Medikal estetikte tecrübe ve vizyonu bir araya getirdi. Isparta'da medikal estetik, saç ekimi ve saç tedavileri için klinik açtı. Uzun yıllardır İstanbul'da sürdürdüğü medikal estetik çalışmalarını artık Isparta'ya da taşıyan medikal estetik uzmanı Doktor Ahmet Genç, saç ekimi ve tedavileri ile dolgu, botoks, mezoterapi, cilt bakımı, gençlik aşısı gibi işlemlerde Ispartalılara hizmet verecek. Medikal estetik uzmanı Doktor Ahmet Genç'in kliniği İstiklal Mahallesi 116. Cadde Atatürk Stadyumu karşısında hizmete girdi. Klinikte medikal estetiğe yönelik tüm işlemlerin yapılabildiğini söyleyen Doktor Ahmet Genç, Isparta'da ilk olan saç ekim merkezinin de kliniği içerisinde yer aldığına dikkat çekti.
Kliniğimizde medikal estetik ile ilgili bütün işlemler, dolgu, botoks, sıvı yüz germe, gençlik aşısı, leke tedavileri, cilt tedavileri hepsini uygulayacağız. Onun yanında saç ekimi, saç tedavileri, Isparta'da tek olan saç ekimi merkezinde kurmuş oluyoruz. Isparta memleketim, memleketimizde böyle bir kuruluş yoktu daha önce saç ekimi yapan. Bu yönden de mutluyuz, gururluyuz. Isparta'mıza bu kliniği kazandırdığımız için vatandaşlarımızı her zaman bekleriz.
Doktor Ahmet Genç'in Medikal Estetik Kliniği'nin açılışı görkemli bir törenle gerçekleştirildi. Törene çok sayıda davetli katıldı. Açılışa katılan davetliler kliniğin hem Doktor Ahmet Genç'e hem de Isparta'ya hayırlı olmasını dilediler.
Bugün burada gerçekten nezih, güzel bir dükkanın, Ahmet Hocam'ın açılışındayız. Allah hayırlara vesile etsin. Hayırlı kazançlar diliyorum.
Ben de başkanımın duygularını paylaşıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Aslında Isparta'ya gerçekten ihtiyaç olan bir klinik. Hep etrafımızda duyuyorduk, görüyorduk. Bu tür ihtiyacı olan arkadaşlarımız diğer civar illere gidiyordu. Dolayısıyla şu anda bu ihtiyacımızın burada karşılanmış olması, bunu da Ahmet Hocam kendi memleketine yıllar sonra dönüp bu hizmeti kendi memleketinde yapmış olmasından dolayı ayrıca kutluyorum. Evet, işletmemizin Isparta'mıza, herkese hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Şehrimiz için çok değerli ve çok kıymetli bir işletme. Ahmet Bey de zaten yıllardır işinde uzman bir isim. Şehrimize döndüğü ve burada hizmet vereceği için bizler de ziyadesiyle mutluyuz. Şehrimize, Isparta'mıza hayırlı ve uğurlu olsun.
Şehrimize ve Isparta'mıza hayırlı uğurlu olsun. Allah bol müşteriler nasip etsin inşallah.
Doktor Ahmet'in babası olarak cümleten hepiniz hoş geldiniz. Oğlumun böyle bir yeri açıp böyle bir yer yaptığından gurur duymaktayım. Teşekkür ederim.
İstanbul, İspanya ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde edindiğimiz saç ekimi ve medikal estetik alanındaki tecrübelerimizi Isparta'ya taşımaktan Gurur duyuyoruz ve heyecanlıyız. Bu sevincimizi bizimle paylaşarak bizleri onurlandırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Konuşmaların ardından dua edildi. Kliniğin açılış kurdelesi davetliler tarafından kesildi.
İş yerini açan hocamıza hayır kapılarını aç ya Rabbi. İşlerini kolay eyle, hayırlı bol bereketli rızık ihsan eyle ya Rabbi. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Gerçekleştirilen açılışın ardından davetliler klinikte incelemelerde bulundu, yapılan çalışmalara ve işlemlere ilişkin bilgi aldı.
Dediler işte yazalım ne yapıldığını falan. Yazdığın zaman da bu güzellik salonlarından çok ayrışmıyorsun biraz.
Doktor Ahmet Genç'in kliniğinden detaylı bilgi ve randevu almak için 0552 037 32 32 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.